Yalnız ben tek başıma değilim. Arkamda kocaman bir ekip var. Fazla soru sorma dediler. Dedim ki ben kimseden emir almam. Dediler ki biz kimse değiliz. Kimmiş peki senden bu nükleer krizi çözmeni isteyenler? Teşkilat. Türkiye'nin büyük bir tehlike altında olduğunu söylemek istiyorsun yani. Sessiz ol. Düşman her yerde. Ne demek ruh ve sinir hastalıkları hastanesi? Rus istihbarat servisi değil mi burası? Ha? Siz bana ilaç verip beni konuşturmaya çalışmıyor musunuz? Ha? Russunuz siz. Ama ben ülkemi satmam. Russunuz. Bırak. Russunuz siz, Rus. Selamünaleyküm kardeş.
Ah, hastayım ben. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yok yok. O kadar değildir. Ha? Vardır aklında bir şeyler değil mi? Vardır vardır. Hatta yanında biri daha vardı. Ortağın mıydı? Neydi bilmiyorum ama o mu getirdi seni buraya?
Yo. Beni melekler getirdi.
Lan ben sen... <laughs> Güzel kardeşim, canım kardeşim. Hatırladın herhangi bir şey. Mesela adı, adını hatırlıyor musun? Ha? Hatırladın mı?
Fare. Herkes fare diyor bana.
Senin kafa bu haldeyse bizim işimiz seninle uzun. Fare kardeş.
İlaç falan istemiyorum. Annemi istiyorum.
Annesi be, koca kızsın. Hadi çekil arkamdan, elimden kaza çıkmasın.
Konuşun başhekimle. Eve gitmek istiyorum.
Ah, ben de yarım kilo ekmek kadayıfı alabilir miyim? Yalnız kaymağını unutmayın ha, yoksa tadı olmuyor.
Ben sizin gibi deli falan değilim lan.
Koyunları otlatmaya mı götürdüler? Ha, çobanın makyajı bozulmuş. İlle de yaylaya böyle çıkamam diye kavga ediyordu. Ne haber lan? Devrelerin yerindedir inşallah.
Süt ısmarla. Muzu süte bayılır.
Fare kardeşi süt çözer mi ki acaba? Muzaffer'im, ben sana iyi adamım demedim mi? Sütü çok sevdiğini
Öğrendim. Koşa koşa gittim aldım sen. Hiç olmaz. Süt beni dövüyor, süt belki. Bu da sana ceza olsun. Sütünü ıslar.
Ay ben senin.
Ruh hastası.